Özdeş X ve Y çukur aynalarının odak uzaklıkları F ve çakışıktır. L noktasındaki cismin önce X sonra Y aynasındaki görüntüsü nerede oluşur? Noktalar arası eşit mesafeli ve aynanın odak uzaklığının yarısı kadardır diyor. Şimdi M noktası her iki ayna için odak noktası olur. Çünkü her bir birim, yani her noktalar arası odak uzaklığının yarısı kadardır diyor. Şimdi L noktasındaki cismin görüntüsü F bölü iki'de olduğu için çukur aynada aynanın arkasında F kadar uzaklıkta oluşacaktır. F, F bölü iki kuralına göre. Ben buna A cismi diyeyim. Bakın A üssü görüntüsü burada oluşur. Peki bu A üssü görüntüsünün Y aynasına uzaklığı kaç F? Bakın üç F. üç F'teki cismin görüntüsü nerede oluşurdu? bir buçuk F'de oluşurdu. Bu durumda Y aynasına göre bir buçuk F bakın L noktasıdır. A iki üssü görüntüsü de A üssünün Y aynasındaki görüntüsü A iki üssü de şekildeki gibi L noktasında yani bir buçuk F'te oluşur. Doğru cevap C seçeneğidir.